Merhaba arkadaşlar, ben yakınkampüs.com'dan Gökçegün. Hepiniz yeni bir 3ds Max dersine hoş geldiniz. Bu derste Egg Chair'a devam ediyoruz. Alt kısmındaki aslında ayakları yapacağız. Ve de şu kumaşa birkaç detay eklemeyi göstermek istiyorum size. Yine F'ye basarak front görünüşe, ön görünüşe geçtim. Resmimiz çok düz de değilmiş galiba. Şöyle bir daha. Ben bunu ortalayayım biraz daha. Tamam. Tam simetrik olmayabiliyor bu tip referans resimler. Yani dikkat edin, hani o illa referans resmi %100 uymak zorunda değilsiniz. Önemli olan modelin doğru olması. Dolayısıyla modele biraz da bakarak hareket edin. Peki bir tane orta kısmına bir tane silindir çizerek işe başlayacağım. Bunu yapmak için birkaç tane aslında yöntem kullanabilirsiniz. Bu arada silindirle değil direkt ayaklarla başlayalım, daha iyi olur. Referans resmime bir bakayım tekrar ayakları hatırlamak için. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir üçgen aslında çizmem gerekiyor. Üçgen gibi. Ucu kesik bir üçgen tabii. Çizmem gerekiyor. Bunun için bir plane ile başlayayım. Create plane diyorum. Şu kısma şöyle bir düzlem çizerek işe başlıyorum. Yine birebir olduğunu kontrol ediyorum ve üzerine edit poly atarak şu vertex'i aşağıya doğru çekiyorum. Zaten bakın yandan bakıldığındaki formu böylece kolayca, hızlıca oluşturabilirsiniz. Şimdi bunun tabii şöyle kendi sandalyemize de ortalayalım şeyimize, koltuğumuza. Evet. Tabii bunun bir kalınlığı olması gerekiyor. Dolayısıyla shell komutu uyguladım üzerine. E'de modifier uyguladım. 1 santim ya da 1,5 santim bir kalınlığı olsun. Ve bunun bundan 4 tane olması gerekiyor. Fakat yine bu arada 1 santim yeterli sanırım. Biraz inceydi çünkü referans resimdeki, ona uygun olarak yapalım. Tabii turbosmooth vereceğimizi unutmayalım. Dolayısıyla hani eğer turbosmooth direkt verirseniz biliyorsunuz fazla yumuşuyordu keskinleştirmezsek hiçbir yere. Dolayısıyla shell'in üzerine bir edit poly uyguluyorum. Show and Result'ı kapattım ve bakın burayı, şuraya, şurayı sıkıştırıyorum. Bunu yaptığım zaman gördüğünüz gibi uç tarafı doğru bir şekilde oluşuyor. Fakat dip tarafını sıkıştırmadığım için hala orası biraz kötü duruyor. Onu sıkıştırmadım, özellikle sıkıştırmadım. Çünkü bunu çoğaltıp etrafta birbirine bağladıktan sonra sıkıştıracağım. Çünkü tekrar referans resme geri dönersek bakın şuralar birbirine bağlı, görüyor musunuz? Bakın bu şekilde. Dolayısıyla bunu öyle yapmaya çalışacağım. Bunun için edit poly'e tekrar geri döndüm. F4'e basıp şuradaki ve 4'e basarak poligon alt obje moduna geçtim. Ve şuradaki 3 poligonu sildim.
Bundan sonra bu objeyi 4 tane çoğaltayım. Bunun için pivot noktasını hierarchy sekmesine gelerek Affect Pivot Only diyerek bu noktayı şurada etrafında döndüreceğim silindirin artık çapı ne kadar olacaksa oraya kadar getirdim, çektim. Ve rotate'e gelerek Shift'e basılı tutarak bunu 90 derece döndürdüm. Kaç tane kopya istiyoruz? Kopya olsun bu arada, instance olmasın çünkü birbirine attachleyeceğimiz zaman sorun çıkıyor eğer instance olarak bırakırsanız. 3 tane kopya istedim söylüyorum ve bunları seçip Alt Q'ya basarak bunları izole ediyorum. Böylece sadece burayı görerek işlem yapabilirim. Şimdi bu objenin herhangi bir tanesini seçtim. Bu arada diğerlerinin üzerindeki turbo smooth'ları siliyorum. Şuradaki Remove Modifier from Stack veya sağ click Delete diyerek ikisini de yapabilirsiniz biliyorsunuz. Burada Editable Poly moduna geri döndüm ve Attach diyerek buradaki kenarları, ayakları birbirine attachledim. Yalnız evet, bir hata yaptığımı fark ettim. Tam ortadan döndürmemişim. Şu kopyaları silelim. Pivot noktası bakın objenin bir tarafına dayalı olduğu için tam ortadan döndürememişim. Bunu tekrar Affect Pivot Only diyerek Alt A diyerek Y ekseninde pivotu merkeze al diyorum. Bakın bu sefer tam merkeze geldi hiza olarak da. Dolayısıyla şimdi döndürdüğümde 3 kopya oluşturduğumda evet, birbirlerine göre ortalılar bu sefer. Tekrar turbo smooth'ları sildim üzerinden ve buraya gelerek attach diyerek birbirine bunları birleştirdim, kattım. Peki şimdi Edge moduna geçtim bakın. Şurayı seçtim. Shift ile burayı seçtim. 3 tane edge'i sadece seçiyorum. Şuradan da 3 edge'i seçiyorum. Ve bakın bridge diyerek bunları birleştirdim gördüğünüz gibi. Aynı şekilde şu 3 edge'i ve şu 3 kenarı seçtim. Bridge dedim. Yine burayı ve burayı seçtim. Köprü kur dedim aralarında. Son olarak da buraya yapıyorum aynı işlemi. Tekrar bridge diyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bu birleşimi yaptıktan sonra artık turbosmooth verirsem üzerlerine bu kenarlar birbirine takip edecek ve istediğimiz gibi yıldız ayak denir buna şeyde piyasada biliyorsunuz ya da beşlisi, bunun altılısı da olur. Yıldız ayağı oluşturabiliyorum gördüğünüz gibi. Üst tarafını nasıl kapatacağız? Bir referansımıza geri dönersek. Evet, bakın burada bir tabii silindir bunun içine girecek. Burada aslında direkt yukarı çıkan bir kenar yok. İçeri doğru bir boşluk oluşturmam lazım. Dolayısıyla şuradaki bakın 3'e basarak yani border moduna geçerek şuradaki border'ı, sınırı seçiyorum. Scale'a gelerek Shift'e basarak bakın hafifçe içeri doğru scale ediyorum. Bir daha içeri doğru scale ettim. Yine Shift'e basılı tutarak içeri doğru, bu sefer içine doğru move'la bastım. Bunu yaptığınızda gördüğünüz gibi burada bir boşluk oluşturabiliriz. Bir silindirin gireceği bir boşluk oluşturabiliriz. Bunu aynı şekilde aşağıya da uygulamak istiyorum.
Dolayısıyla tekrar border modundayım. Şuradaki sınırı seçtim. Scale'la içeri doğru bir daha, bir daha, yukarı doğru. Ve bu sefer artık şununla bridge'leyerek burayı kapatabilirim. Turbosmooth dediğimde tamamen aşağı kadar bir boşluk olabilir. Bu arada burayı düz de kapatabilirdik istersek. Yani onu biz kendimiz karar verebiliriz istediğimiz şekilde. Bir tek buradaki kenarın şey olmadığını, gerçekten daire olmadığını, yani girintinin gerçekten daire olmadığını gördüm. Bakın Turbo Smooth'a geldiğimde, yumuşattığımda yani burayı. Burada bir çok hafif yamukluk var. Yani aslında belki seçilemiyordur bile ama çok hafif var, yani fark ediliyor, hissediliyor. Bunu düzeltmek için ilginç bir metot göstereceğim size. Şöyle yapalım. Bakın şurayı silelim. Şurayı da silelim. Ortada kalan elementi de silelim. Yani benim amacım aslında bu iki kenarı, şu iki kenarı gerçekten daire yapıp bunları birbirine bridgelemek yap. Bunun için bakın bu iki border moduna geçerek bu iki açıklığı, sınırı seçtim ve cap dedim. Poligon moduna geçerek yine bu iki açıklığı, bu iki poligonu seçiyorum. Yukarıda yeni gelen komutların içinde arkadaşlar, ribbon'ın içinde bir komut var. Çok güzel bir komut. Bu komutun adı geopoly. Eğer bunu bir kez tıklarsanız bakın gerçekten o şeyin altıgeni düzgün altıgen yapıyor. Yani bütün kenarlarını birbirine eşit ve açılarını eşit yapıyor. Böylece şimdi bridge'lersem bakın bu arayı. Hazır iki yüzey seçiliyken direkt buradan bridge komutunu bularak tıklıyorum bridge'e. Alt E ile de şuraları, gerekli yerleri sıkıştırıyorum. Ve şimdi turbosmooth dediğimde evet, gördüğünüz gibi bu sefer mükemmel bir yuvarlak elde edebiliyorum. Yani bir poligonla o açıklıkları kapattım ve o poligonu seçerek de geopoly komutunu yukarıdan seçtim. Böylece ya da aracını seçtim. Böylece doğru bir şekilde yuvarlak hale getirdi. Bu yani render'da ne kadar fark ederdi? Çok fazla fark etmezdi aslında ama close up render, yani yakın render almanız gerekirse tabii ki fark eder. Dolayısıyla buna dikkat edin. Silindiri oluşturmak için de create shapes splines line diyorum. Ve ortadan yukarı doğru bir line çiziyorum arkadaşlar. Bu line'ı da Alt A'ya basarak yıldız ayağımızı seçersek X, Y'de merkezi merkeze koy diyerek tam ortalayabilirim. Ve buna da Enable in Render, Enable in Viewport diyerek bir kalınlık verebilirim. Böylece bakın, evet, şu an içine giren bir ikinci bir metal parça yapmış olduk. Bunu tabi render'da yine biraz şöyle göstereyim bakın. Eğer şuraya gelirseniz şurada kırıklıkları bunun kenarındayken fark edilebilir. Mesela şurada bakın bir açıklık mesela görünüyor. Yine eğer close up render alacaksanız muhakkak, yani yakın render, close up dediğimde yakın render demek. Muhakkak şu sides'ı arttırın. Böylece bakın daha fazla kenarda çizip daha kaliteli bir silindir elde edebiliyorsunuz. Yüzey ya da elde edebiliyorsunuz. Sağ click and isolate dediğimde vertex moduna geçerek bunu da hani olması gerektiği yere kadar getirin tabi. Daha fazla içeri girmesin.
Son olarak bu tam ortada değilmiş. Şunu da şunu seçerek buraya tıklayarak X ve Y'de merkezi merkeze koy dersem yine align'la gördüğünüz gibi tam olarak ortalayabilirim. Son olarak bunun ayağındaki plastik parçaları yapalım ve dersimizi bitirelim. Şuradaki siyah plastik parçaları yapalım. Bunun için yine buradaki objeyi izole ettim. Edit poly'e, şuradaki edit poly'e geri döndüm bakın. Buraya bir tane daha şu araya bir segman atıyorum. Biraz daha şöyle çekebilirim. Bu arada bunu mesela bu ayak üzerinde oynattığınızda şu eğimi tabii ki bozuluyor ya. Bunu engellemek için yine geçen derste gördüğümüz Shift X komutunu kullanabiliriz. Eğer Shift X'e tıklarsanız bakın sadece kenarlarda yürür. Böylece eğimini bozmaz. Bu aslında uzun yöntemi de şurada, uzun yolu da onu da göstereyim. Çünkü Shift X her zaman aklınıza gelmeyebilir. Evet, şurada constraints bakın. Eğer burada none'a tıklarsanız bu bir kenara sınırlı kalmıyor ve yamultuyor gördüğünüz gibi. Eğer edge'e tıklarsanız gördüğünüz gibi edge'lerde yürüyor. Constraint sınırlama demek edge'lere, yani kenarları sınırla demiş oluyoruz yani bu kenarı. Böylece sadece kenarlarda yürütebiliyoruz. Tekrar kapatın tabii kullandıktan sonra Shift X'i, çünkü genelde hani sonradan unutulur ve yanlış sonuçlara sebep olabilir. Peki buradaki yüzeyleri, poligonları seçiyorum bakın tamamen. Ve buradan detach komutuna tıkladım. As clone'u işaretliyorum. Detach'in yanındaki settings'e tıklamayı unutmayın. As clone diyelim. Ayağına da, adına da isterseniz ayak diyebilirsiniz. Buradaki kısmı, çıkardığım kısmı seçtim. Yine buraya bir shell verdim. Bir kalınlık veriyorum. Bu sefer kalınlığımız 0.2 gibi ince bir şey olsun. Ve bu sefer bakın segmentleri artırıyorum. Yani kalınlık boyunca şu segmentleri atmasını söylüyorum. Böylece turbosmooth verdiğimde daha az o kenarları yumuşatacak. Hala çok yumuşuyor yalnız. Dolayısıyla shell'den sonra bir edit poly daha atalım. Şu kenara bakın yeni bir edge sıkıştırmak için. Buraya yeni bir edge ve alt kısma yeni bir edge. Bu arada gördüğünüz gibi bu şey benim işimi çok kolaylaştırıyor. Size de tavsiye ederim o yüzden. Swift Loop, yani Alt E kısa yolunu kullandığım Swift Loop işlemini tavsiye ederim. Bunu da birkaç iterasyonunu arttıralım. Bir de şöyle biraz daha yükseltiyorum. Çünkü biraz daha yüksek gibi geldi bana. Yani bizimki biraz alçak kaldı. Şuradaki kısmında grow diyerek büyütüyorum. Bir grow daha belki. Evet. Biraz yukarı çektim. Shift S'ye basarsanız Show and Result biliyorsun. Alt S ben ayarlamıştım. Size söylemiştim hatırlıyorsanız. Böylece bakabilirim de yani yaparken ne kadar olduğuna. Vertex modundayken şunu da biraz aşağıya belki. Evet. Diyelim ki bu tamamdır. Biz bu şekilde istiyoruz. Bunu etrafta çoğaltmak için bu objeyi seçiyorum. Zaten bakın pivotu merkezde. E'ye basıp rotate'e geldiğimde Shift'e basılı tutup bunu 90 derece çevirirseniz ve 3 kopya oluşturursanız, tabii instance yapalım bu sefer ki birini düzelttiğimizde hepsi düzelsin. Gördüğünüz gibi o ayakları da oluşturabilirim.
İsterseniz bunların rengini daha koyu bir renk yapabilirsiniz. Siyah gibi. Burayı gri yapabilirsiniz. Gerçi onu malzeme verirken yapmak daha mantıklı. Yani illa böyle buradan rengini değiştirmiyorum her zaman ama istediğiniz şekilde yapabilirsiniz tabii. Yine şuradan yapayım ben. Malzeme henüz göstermediğim için buradan yapayım, daha doğru olur. Şeyimiz de kırmızıydı. Bunu da kırmızı yapalım. Peki son olarak bu dediğim gibi kumaşın kenarına bir detay eklemek. Yani bu katlama yerine aslında yapmak göstermek istiyorum size. Bakın şöyle bir şeyi nasıl yapabilirsiniz katlamayı. Kumaşın kendi içine katlanmasını. Biliyorsunuz dikiş için bunları birbirinin içine doğru katlayıp oradan dikiyorlar ki gizli olsun, görünmesin. Amaç o aslında. Edit Poly'e geri dönüyorum bunun için. Show and Result'ı kapattım. Evet, burada gördüğünüz gibi bir temel bir mesh'imiz var aslında. Bu mesh'i Alt E ile bakın yeni bir edge eklersem buraya Show and Result dediğimde burası biraz fazla düz olabilir. Gerçi evet, fena da olmadı. Ama eğer isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Bu kenarı biraz itebiliriz yani dışa doğru. Bunun için ben mesela atıyorum push diye bir komut var. Eğer isterseniz bunu kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi push bakın modifier dışa doğru itmeye yarıyor. Her yeri kendi normaline göre dışarı doğru itiyor. Tekrar bir edit poly atarsam bu kenarı seçip şimdi çok güzel bir şey göstereceğim. Ben bunu bütün dikişlerde, içe doğru dikişlerde kullanıyorum ve çok da iyi sonuç alıyorum. Extrude'a basarsam bakın bu kenar seçiliyken çizgiler yani edge'ler seçiliyken de extrude verme şansınız var. Sadece poligonlar yüzeylerde değil, kenarlarda da bunu uygulayabiliyorsunuz. Dışa doğru extrude vermeyeceğim de bakın içe doğru vereceğim. Eğer F3'e basarsam görebileceksiniz ne yaptım. Bakın içeri doğru extrude verdim. Şu ikinci özellik de alttaki bu dibindeki genişliği açma. Bunu hiç dokunmuyorum. Sıfır bırakıyorum. Buraya da eksi 1.5 yaptım. Eksi 1.5 yaptım. OK dediğimde içe doğru bakın bir extrude verdi. Şimdi turbosmooth verirseniz o içe doğru verdiğim kenarları da yumuşatmak isteyeceği için gördüğünüz gibi dikiş izi içeri doğru bükülmüş bir kenar oluşturabilirsiniz. Bu kumaş yaparken gerçekçiliğinizi çok arttıracaktır bu tip detayları eklemek. Dolayısıyla muhakkak yapın. Yani ben şu an bu derste yapmayacağım ama bakın buralarda da var aslında benzer şeyler. Görüyor musunuz? Burada da var. Benzer bir şeyi buraya da atabiliriz. Veya buradaki mesela farklı bir kol koyulabilir buraya. Yani bu tip şeylerin hepsini eklerseniz daha da gerçekçi bir form elde edebilirsiniz sonucunda. Peki ref'i gizledim tamamen. Evet, gördüğünüz gibi Egg Chair modelimiz kullanıma hazır. Belki şuradaki yastığı da yapabiliriz son olarak. Onu da göstereyim. Şuralardaki bakın poligonları seçiyorum. Tabii yani aslında hep benzer şeyler kullanıyorum. Yani bir şeyi çok da değiştirmiyorum ama anlayacaksınız. Yine bakın buraları detach ile buradan çıkardım. Ayakta yaptığım gibi.
Element moduna geçiyorum ve bütün bu elementi seçip flipliyorum. Çünkü ters yüzeyi görünüyor şu an. Bu tarafa doğru bakmasını istiyorum. Shell'le bir kalınlık veriyorum. Ve Turbo Smooth'la yumuşatıyorum. Buradan yine mesela Shell'in üzerine bir edit poly. Yani bir sürü şey yapılabilir ama ben şimdilik sadece birkaç bir şey göstereceğim. Yani bütün dersi çok uzatmayayım diye. Mesela bu yüzeyleri biraz çekerseniz gördüğünüz gibi daha puf gibi görünebilecek bir şey yapabilirsiniz. Veya bu vertexleri hafif alıp ileri itebilirsiniz. Biraz sarkmasını sağlayabilirsiniz buradan ki öyleydi normalde şeyde. O yüzden yapıyorum. Bir de şu shell'in segmentlerini kapatalım tamamen. Tabii ben bu edit poly'ye tekrar uygulamam lazım o zaman. Tekrar yapalım. Segmentsizken kenarları daha yumuşak oluyor çünkü o yüzden daha sanırım yastığa daha çok benziyor. Evet. Yani tabii bunu cloth'la falan çok daha farklı, daha gerçekçi hallere getirebiliriz ama henüz o konuları işlemediğimiz için şimdilik çok fazla durmuyorum üzerinde. Bir tek şu gözüme geldi. Onu düzelteyim. Biraz şu arada boşluk var gibi görünüyor. Bunun sebebi bunun tabii çok fazla yukarı doğru şey olması, bükülmesi. Eğer mesela buraya bir edge daha atarsak ve belki biraz da bunları sonrasında aşağıya getirelim. Evet. Böylece bakın yastığı da oluşturabilirsiniz. Yani istediğiniz kadar detay ekleyebilirsiniz daha fazla. Belki bu yastık daha yanlara doğru onu da verebiliriz. Peki arkadaşlar, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Eğer videomuzu yararlı bulduysanız lütfen like butonuna basarak videomuzu beğenin. Subscribe butonuyla kanalımıza yazılabilirsiniz ve yakınkampüs.com'dan bize sorularınızı sorabilirsiniz. Teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere.